Ben ve spor vlogu ne alaka bilmiyorum ama Alihanlarla bugün spora gireceğim. Dedim ki vlog çekelim. Bir makara yapalım. Muhtemelen işin sonunda benim helvamı falan kavuruyor olacaklar. Alihan'a buradan vasiyet bırakıyorum. Helvam fındıklı olsun.
Tamam, üstüne de Hamidiye suyu ekeceğim bak.
Hamidiye.
Hamidiye suları için.
Furkan da burada ama onu çekmemizi istemedi. O yüzden onu çekemiyoruz.
Parlak montuyla şimdi çok dikkat çeker.
Halbuki onu çekmeyi çok istemiştim ama çünkü ağır makara olurdu.
Ne anlatıyorum ben?
Furkan da burada olsa ağır makara olacaktı.
Şu kamerayı çevirsene şunu ama. <laughs> Zaten yayında bak kanka, sikerim içerim diyor.
Kırpacağım orayı mecbur. Bu kadar. Sporda açacağım kamerayı.
Niye kendini?
İnsanları çekmiyorum ki, insanlar gözükmüyor şu anda. Furkan bugün biraz gergin sanırım.
Sen niye bugün eskort gibi giyindin?
<laughs>
Oğlum karımla nasıl konuşuyorum lan?
He?
Kırmızı ruj sürdük diyor arkadaşlar.
Sence sadece ruj mu sorun?
<laughs>
Sikerim ya. Bunu kapat. Çek şunu.
Erkek arkadaşlarıma çok güveniyorum. Bana çok sahip çıkıyorlar. Ama arada benim de cıvıtmam lazım. Ben de kızım. Benim de işveli cilveli olmam lazım. Bunlarla takılmaktan testosteronum arttı. Arada yapayım böyle şeyler. Arada zaten yok, dikkat çekmiyor.
Kanka yapma lan.
Sigara içmeyin, sigara sağlığa zararlıdır. Moralim bozuldu. Kapatıyorum videoyu burada. Salonda görüşürüz.
Sıra versene, göğüslerimi yalar mısın?
Omuz yapıyoruz. <laughs> Orkun bize şov yapacak şimdi. Orkun soyunur musun?
Yasak. Yasak.
Ya sizi ben bu adamdan mahrum etmek istemiyordum. Özür dilerim. Bir daha yap.
<laughs> Ne yapıyor lan?
Bak bak.
Milf Hunter.
Furkan basıyor. Bas bas bas.
Beni çekme lan.
Yüzün gözükmüyor.
Salak sonra.
Bir kere öpersem kaç tekrar daha atarsın? <laughs>
Ben seninle bir kere
Sonsuz.
sen burada ölene kadar yaparım, anladın mı?
Sonsuz tekrar.
Nasıl şımardı hemen. Evet arkadaşlar.
Alihan bedavaya da yapar. <laughs>
Evet, ben severim öyle şeyleri.
Alihan çomar çünkü.
Alihan talipleri.
Alihan çomar çünkü.
Kameraya merhaba demek ister misin?
Konuşanlara gidelim mi?
Bak bak adama bak. Şu an bütün kızların hayallerini gerçekleştiriyorum.
Milf Hunter'lara benzemiyor.
Aynen. Burası bitti. Burası bitti. Yap bitsin.
Göğüs, omuz.
Ne söylemek istersin insanlara?
Unutulan değil, iz bırakan o.
Ya geçen ne oluyor? Ah, ben şimdi top fırlatacağım.
Ya enayi gibi.
Bakın oyun oynuyorum.
Göt göstermeye gidiyoruz oraya. Spor yapmaya değil.
Ya.
Yani karıları kesmeye gidiyoruz oraya. Karı olmasa bir tanemiz oraya gitmez.
Sen kasapsın abi.
Karı olmasa bir
Bana oyun oynatıyorlar. <laughs> Çok iyi. Yoruldum ama. Alihan ne yapacaksın? Alihan kaptırdı gidiyor.
Ne çalışacaksın? Ne çalışacaksın? Ne çalışacaksın?
Omuzlarım ağrıdı ama eğlenceli, nice, verimli bir idman.
Abi kaç set kaldı? Gel yap ya. Bizim acelemiz yok. Beklesin yani.
Biz iki kişiyiz.
Alihan yolunda.
3 kişi değiliz.
Ne kadar da centilmen arkadaşlarım var. Hiç farkında değilim. Kaç kişi?
Çakmağınız var mı? <laughs>
Alihan yolunda. Bak Orkun'a bak. Şu an bak bak kollara bak.
Kollar ne silecek şey mi? Süpürgesi mi? <laughs> Yapsana böyle. Şu bak bak yapıyor bak silecek. <laughs>
Hadi sporunu yap be oğlum.
Oğlum ya 400 lira para verdim aldım bilsem seni koyardım arabada ya.
Ya
Abi sen amına koyayım nesin ya? 22,5'larla basa basa böyle mi oldun?
Şurada bak.
Lan kel.
Kolumun amına koydum az önce.
Kel ağla. Şşş. Ne söylemek istiyorsun arkadaşlara? Vlog çekiyormuşuz bugün.
Hayatta unutulan değil, iz bırakan ol.
<laughs> Koltuk altı kıllarını da kesseydin keşke ya bunu.
Ne çekiyoruz 31 mi? <laughs>
Sırtını çekeyim, dur dur.
Bak bak şey yap.
Ne yapıyorlar hala buradalar. <laughs>
Alırım.
adama bakın adama.
Abi sen niye bu kadar çok trapez yapıyorsun?
Titan.
Şey, arka omuz yapıyorsun.
Ne trapezi oğlum?
Bak ağırlığa bak.
Tamam yeter.
Adama bak. Kol kası ver bize.
Yürüyorum kanka.
Ne gördü amına koyayım ya.
Onur yine kızların yanına gidiyor. Spor falan yapmayacak.
Hayır. Buradayım oğlum ben.
Ha tamam buradaymış.
Yalan söylüyorum.
Pembe dayanamıyor ya.
Yılan.
Kanka bunu niye yapıyorsun moruk?
Niye?
Antrenmana girsene moruk.
Oğlum ısınıyorum
<laughs> Onur buna girdiği için Orkun onunla dalga geçiyor.
Ne antrenmanından bahsediyorsun?
Göğüs.
Zurna, Allah, zurnalar, zurnalar, zurnacı.
Evet, modelik çıktı.
Orkun'la Onur kuzen. Orkun şu an azarlıyor Onur'u.
Buradalar, buradalar, buradalar.
Onur hakkında bir şey söylemek ister misin?
Hadi.
Zabiyalar, buradalar, buradalar, hurdacı.
Birazcık
Atarım ben.
Tamam.
Telif atacağım dedim çeker.
Niye kızıyorsun Onur'a?
daha fazla disiplin.
Tamam. Onur görünürde yok. <laughs> Karının yanına gitti. Nerede Onur? Onur'u görsenize baksanıza.
Orada.
Nerede? Bekle bulacağım şimdi ben onu.
Bisiklet yapıyorum.
Koşuyor, yürüyor. Yok, Onur yok. Onur kızların yanına gitti. İdmanı saldı. Vallahi yok, yürüyemiyormuş da ben başkası sanmışım.
Küstürdün adamı, adam soyunma odasına gitti. <laughs> Yapmıyorum, oynamıyorum amına koyayım dedi.
Bileklerin yamulmayacak.
Bir tane
Çok iyi. Hadi hadi sen ya yeter yeter.
20 oldu zaten. Ben şimdi
Tamam Birazdan birazdan.
birazcık kamera. Bunu sen...
Öyle biraz freestyle yapmam lazım.
Hayır hayır.
Şuraya koysana.
Buraya koyayım. Evet. Gel bakayım.
Dur.
Azıcık alış kameraya. Böyle. Bak yine çevirdi kendine.
Hayır, buraya ayarlayacaktım.
Bak onu nasıl yapıyorum biliyor musun? Bunu buradan böyle indirdin. Alihan var şu anda.
Ha, evet. Evet.
Tada.
Çok iyi oldu. Evet.
Kapışalım. Gelmedi amına koyayım.
Esma mı? <laughs> Yemin et. <laughs> Diyecek ki bunlar niye ayak?
Niye nasıl?
Sen
Şu an anlatıyorum abi. Arkadaşlar sırrını söyleyeyim mi? Kuru fasulye tavuk.
<laughs>
Ah.
Hamsi amına.
nokta. Hani
Doğru değil mi abi? Sen kuru fasulye yemedin mi bugün gelmeden önce?
en son filmlerde şey oluyor. Dın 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 to be continue.
Aynen aynen.
Onu koyacaksın, peşine onu koyacaksın.
Sen gelmeden önce
Aynen şey siyah, hatta siyah ekran sadece yönetmeni siliyor.
1 milyon izlenir bak banko.
sen gelmeden önce kuru fasulyeyle tavuk yemedin mi? Bir de pilav.
Tavukla pilav yedim.
Hayır, bir de kuru fasulye.
Evet.
Bu kadar büyük kasın.
Fasulye. Taze fasulye.
Taze fasulye.
Bamya.
Ben kahve içtim.
Çek çek.
Amına kodum. Dedim ki ona yok dedi, gelmem dedi.
Evet.
Ne yapacağım?
Karnından tutacağım. Yap.
Ya.
<laughs>
Bas.
Ya.
Mı?
Hadi dips.
Dur abi da dips yapamayabilirim. Kolum acıyor. Vurdu hayvan koluma.
Gerçekten bir video çekmeyi çok istemiştim ama bu videoyu o kadar çok kırpacağım ki maksimum 5 dakikalık bir video çıkacak yani buna. Tek ağzını bozmadan konuşan kişi Orkun, o da konuşmuyor, susuyor sadece. Bak hayır bile demiyor, onaylamıyor bile.
Mesaj, mesaj. Az konuş, çok iş yap.
<laughs>
Ayakta böyle dans.
Biz demiştik Onur kızların yanındadır diye.
Camlar akıyor.
Şu an çekmek istiyorum ama kız yanlış anlar diye.
Lan nereden alacak? Çevir şunu amına.
Hayır oğlum, YouTube'a atacağım. Kızı çekemem ama Onur şu an bir tane kıza yürüyor. Sporu bıraktı.
Ha?
Bir şey yok kanka.
Daha demin çok kötü bir olay oldu. Keşke görseydik. Keşke kamera açık olsaydı. Evet, görsel şahit bu arkadaş. Tam olarak şöyle bir şey oldu. Ben suyu içtim. Alihan'a fırlattım. Alihan döndü. Sonra benim su burnumdan fışkırdı Alihan'ın üstüne. Ama kamera kapalıydı o sıra. Mükemmel bir şey deneyeceğiz şimdi. Yap bakayım. Şuna bak. <laughs>
Bence kaldıramazsın abi şu an.
Bence kaldırabilir.
Eşek mi lan bu?
Mümkün değil. Abi ama idmanın sonunda söylenmez ki.
Aslanım mı diye.
Çok idman yap.
Yaptın yaptın. Ben geçerli sayıyorum.
Çok idman yap.
Hayır, elimi tokalar.
<laughs>
Tavuk pilav yiyip kahve içip eve döndük. Bu kadar. <laughs> Şarjı bitiyor kameranın, o yüzden çekemedim. Öpüldünüz, sizi seviyorum. Görüşürüz.